Şimdi Viego Jungle, Shyvana Topsa M R mı gireceğiz, A D mi? Bence A D girelim.
We will rip the power from their cold, dead fists.
Ben bu adamı bu arada bayıltacağım.
There is no king!
Bu adamı yok edeceğiz, yok. Haritadan sileceğim bu herifi. Bak totem atmış gibi yapıp totem atmadım. Ayıktınız mı o durumu? Bak şimdi adam diyor ki burada totemi var adamın. Anladınız mı? Şimdi bunu daha deep ward atacağım. Bak şimdi. Araban var mı senin? Benim ehliyetim yok can kardeşim ya.
Mages, unite! Conformist swine!
Hmm. G G V P.
An enemy has been slain.
Heh, iyi bari. Yetişemedim ona.
Death cannot chain me.
W için. Neyse, top wave gayet iyi. Bu arada o adamın oyunu bitti ha Shyvana'nın, ben size söyleyeyim. Bu farmları bu şekilde kaçıramazsın abicim. Oo, ölüşlere bak adamların. Yazık.
Shut down.
E ben her türlü avantajlıyım. Şimdi ne yapacaksın? Hadi bakalım. Şu an adam daha yeni dört oldu. Ben beş levelim.
An ally has been slain.
Took prison for me to find liberation.
Shut down. You have been slain.
Flash'ım yokmuş. Dönüp vursam kaçıyordum bu arada.
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Not the first. I'll show you magic!
yedi level olayım bari de. Hii. Bu adam şu an benimki.
After fifteen years in the dark, I was illuminated.
Aha. Her şeyi kaçırdı. Aman Allah. Base atalım mı? Tamam, güzel. Adamı çok eziyoruz bu arada. Bak farkında değilsiniz siz. Siz tava bastınız mı hiç? Bak bakalım.
I will be the monster they think.
Tava basalım. Bak bakalım. Çerez Sylas'ı can yakar bak. Adamla aramdaki C S farkı sürekli açılıyor chat.
Bring it all down!
Said I was a monster.
Bu neydi? <laughs> Bu ne? <laughs> Shyvana E'si Sylas bayağı vuruyor bu arada. Wave'i ittirmeyeceğim.
Kill.
Ban mı yedin kardeşim?
Shut down.
Bayılıyorum şu Flash W'ye ya.
Swine and sheep. That's all they are.
Rampage.
Oo! <laughs>
Unshackle your mind! What's yours?
Dominating.
Çerez Sylas'ının tadı bambaşka ya.
Rampage.
Swine, Demacian swine. They'll all end up at...
Çerez Sylas'ının tadı bambaşka. Classic plat game. Ticks all the boxes.
No more slums, no more dungeons.
Legendary.
From the rubble, true order will be born.
Legendary. Dominating.
Ya gördüğünüz gibi çerez isterse çerez iki gündür Malkoç modunu kapatıp oynuyor tabi. Modu kapattık. Ne yasağı? Sokağa çıkma yasağı mı? He?
Legendary.
Q yerine neden E fullledik? E daha iyi fightlarken. Ben de Chovy'den gördüm ya bunu. Her eşleşmede W fullleyip ikinci E maxliyor.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Bam.
Legendary. Your team has destroyed.
Bak bak E'nin hasarına bak şimdi. Baktınız mı?
Their shackles are now my
Yeter o kadar bakmanız.
Your team has destroyed a turret.
The Vastaya have suffered much.
An enemy has been slain.
Get in my way, suffer more.
Ya oğlum şu adamlar base'e gidiyor şöyle, deliriyorum ya.
Bu arada Rumble midse sıkıntı. Koç ben yeniyim, sende LOL partner mi var? LOL partner yok. LoL'den hissem var benim. Hisse var. on yıldır oyun oynuyoruz bir zahmet. Senle bir happy hour'a gitmemiz yok mu be? Ozan Reis, ben alkol falan kullanmadığım için şey yapamıyorum ya. Hani öyle yerlere gitmek çok hoşuma gitmiyor o yüzden. Ha gittim mi zamanında gittim ama çok hoşuma gitmiyor. Alkolü boş ver abi. İçmeden de eğlenilir. O zaten içmeden de eğlenilir. Öyle. Bak omuzları fark ettiniz mi bak? Omuzların ahenkine bak. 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 Gördünüz mü omuzu? Asıl o içmeden sarhoş olan da aynen. Koç helal olsun, ne alkol var ne sigara, nasıl yapıyorsun? Yani bana göre <laughs> zor değil reis yani, hiç canım çekmiyor öyle diyeyim sana. Ha bir gün dener miyiz? Deneriz herhalde yani, büyük konuşmayız. Ha, denemek istemiyoruz ama büyük konuşmamak lazım, anladın mı? Hani sürekli sigara mümkün değil zaten herhalde bu saatten sonra. Alkolü de hiç denemedim daha. O yüzden bilmiyorum yani. Yemin ediyorum tam senlik aslında. Oğlum zaten bak ben alkolü niye içmiyorum sanıyorsun? Tamam Allah'a şükür hani dini yönden de biraz şey yapıyoruz ama asıl hani ben alkolik olurum oğlum. Sarhoş açarız yayınları. Sarhoş açarız yayınları. Yeminim böyle yayın yaparım. Ulan Rambo ne yapıyorsun ya? Böyle yayın açarız tek göz. Anladın mı? Adam para gidecek diye haklı çıkıyor. Hayır işte. Yanlış düşünüyorsun. Ben çok sağlam tatillere gittim gençken. Tamam mı? Alkol bedavaydı. Bak bedava diyorum sana. Adam adama git, istediğin kadar bira alabiliyorsun. İstediğin kadar vodka içebiliyorsun. Ben orada bile içmiyordum. Sen hayırdır? Sen o her şeyi dahil otele gittin mi? Sen hayırdır yani. Bu ayık halim miydi? <laughs> Bu arada bunu çok söyleyen oluyor. Lan adam o kadar içmiş ki kendini içmiyor sanıyor. <laughs> Geçen bana dayı var ya, Zaraki dayı. Şey diyor adam. Furkan diyor oğlum diyor, ben diyor on tane içiyorum diyor bu kafayı bulmak için. Sen diyor ne yapıyorsun diyor. Bak adam bana öyle dedi. Ben diyor on tane içiyorum diyor böyle olmak için. Harbi şaka yapmıyor. I need some help. İyi farmda eşitiz. Spellbook niye almadım? Ben kullanamıyorum spellbook'u. Koç bana bir hesap ayarla da doğatalım. Öyle oluyor mu lan? Ne yapıyorsun lan sen?
Raise the stakes.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Adam kıçımı yakıyor benim ya. Nocturne. Bir uğrarsan sevinirim ya. Hani sana da zahmet olacak ama. Yat lan aşağı.
Abi az daha sen yatıyordun. Yok be oğlum. Calculated Onurcuğum. Yani bunları da ben mi söyleyeceğim sana? Ragnar'cığım benimle yani bir sene bir buçuk sene çalıştın. Ayıp sana. Bu abine güvenmiyorsun ya.
O kadar mesaimiz var.
Ayıp sana.
Nereye gidiyorsun der bir insan.
Enemy has been slain.
Koç videolarında anlattıklarının yarısını yapsan master olursun. Oğlum bak bir söz vardır. Çerezin ya dediklerini yap, yaptıklarını yapma diye bir laf vardır, bildin mi? Çerezin dediklerini yap, yaptıklarını yapma. Ragnar ayıp lan sana. Ragnar ayıp sana, ayıp ayıp.
Ally has been slain. Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bana böyle, bana bunlarla geleceksin. Ulan Ragnar'e de ne oyun öğrettim biliyor musunuz chat? Geldiğinde bak, geldiğinde böyleydi. D P ilk geldiğinde. Bak Arok'taki kaleci misali. Gel dedim, gel. Gel halledeceğim. Gel dedim. Rahat ol dedim, bendesin. Bak Ragnar'lı, bak olayı söylüyorum size. Ragnar'la bir kavga etmişiz biz Gaming House'ta. D P'deyken. Görmeniz lazım. Ragnar dışarı çıktı, sinirleniyor. Ertuğ abi geldi falan.
O kadar mesai, nereye gidiyorsun der bir insan.
Niye? Ama sebebi var. Adamla bak kavga şöyle kavga. Öyle tekme tokat değil oğlum, manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Bak mevzu ne? Adamı bir çalıştırıyorduk.
O kadar mesaimiz var.
Kafayı yedi herif.
Nereye bir insan.
Adamı bir çalıştırıyorduk. Adam kafayı yedi. Adam delirdi. Görmeniz lazım. Ama yani o dönemlerde benim de en iyi dönemlerim, anladınız mı? O dönemlerde çerezim böyle hani kuş uçurtmadığım dönemler. Anladınız mı? O yüzden mi D P'lendi? Oğlum o sezon biz gayet iyi oynadık ki o kadroyla.
An ally has been slain.
Harbi lan köfteyle güreşiyorduk biz. Galatasaray'dayken köfteyle güreşiyorduk. Köfteyi var ya bir bayıltıyordum, görmeniz lazım. Nefes alamıyordu nefes. Malkoç'un sadece koç olduğu dönemlere. <laughs> Köfte yeniyor muydu? Onur yalan atma abicim bak. Hani biliyorsun Onur, görüşeceğiz elbet. Hani karşıma geleceksin. Karşıma geldiğin zaman da bu cümlelerin aynılarını kurmanı dilerim yani. bir ve birde Ragnar'ı bayıltırım. Şansı yok. <laughs> Benim jungler'ım var oğlum. Nocturne T F oynuyoruz. Gerizekalı. Sen bana nasıl atlıyorsun öyle?
Tamam, it's good, it's good. Bak mesela nasıl yapıyorsun bunu ya? Nocturne'ü görmüyorsun. Heh. Abi dalamaması lazım. Nocturne'ü görmüyor, adam üstüme dalıyor ya. Yani hayır, I Q'mu kullanıp adamın arkamda ormancı olduğunu düşünmesini sağlıyorum. Ama rakip weak olduğu için yapamıyorum ya. Tuğrul Gold adam gelmiş ne diyor bana ya? Çete yazı yazıyor bir de ya. Top River'da vardı vardı falan yazıyor. Vardın ne olduğunu bilmiyorsun Tuğrul. Vardı vardı yazıyorsun ya. Özür dile abi, ayıp. Ne dileyeceğim lan onu realden arkadaşım. Adamın derdine bak, kız mısın yazıyor. Tuğrul diyorum adama. Adam hala Barbie Girl'ü görünce kız mısın yazıyor Tuğrul'u etiketleyip ya. Kız olsa ne yapacaksın? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Etiketleyip kız mısın yazıyor. <laughs> Ulan Allah belanı vermesin. Komedi adamlarsınız ya.
O kadar mesaimiz var.
Hoş buldum Sünger Koç kara kafa.
Nereye gidiyorsun terbiyesiz?
<laughs> Yalnız benim Twisted Fate de kolay kolay kaybetmiyor ya. Bugün bu maçları kazanayım da Punky ile bir duo keyfi yapalım ya.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun?
Ulan var ya, sizleri seviyorum ya kardeşlerim benim.
An enemy has been slain.
<laughs> Bum! <laughs> Rakip çok weak. Attack speed nereden geliyor? Ründen. Koç Mojang'a telif atsana. Oyunlarında seni kullanıyorlar. O ne lan? Mojang'a ne? Mojang'a ne? Minecraft mı? Salak herif ya. Ben de sanıyorum ki YouTube'la ilgili bir şey ya. Sazan herif ya. Kim yazdı lan onu? Onu ilk kim yazdı Mojanga'yı?
An enemy has been slain.
Bak bak otuz saniye C C görüyor musunuz? otuz saniye C C sonrası backline'a atılan bir ulti. Kite back, kite back. Slowly slowly.
An ally has been slain.
Ha.
An enemy has been slain.
Mojang Minecraft'ın Riot'u gibi. He. Tamam, onu da öğreneceğiz. Minecraft yayınları yapacağım ya.
An ally has
Allah belanı. Şey gibi olmadı mı lan bu? Aha bir dakika. No no no, you can't. You can't run.
unstoppable.
<laughs> Yat lan aşağı. You can't talk to me like that. Ne bağırıyorsun? Ya kardeşim bak, yazmayın bana. Daha çok bağırasım, anırasım falan geliyor, anladın mı? Aha. Oğlum mouse gitti lan. Heh. Oğlum şu adama gelsenize lan.
An ally has
Oğlum Rumble'ı yakalayın ne olur.
Hayır yani çerez illa bunları mı yapsın size? Ha, Jinx'siz aldı, Jinx'siz aldı, Jinx'siz aldı. Ozan Reis, benim kafamdakileri sana anlatırsam ters uçarsın. <laughs> Ozan Reis, kafamdakileri sana anlatırsam ters uçarsın. <laughs> Uf uf, Şako ne biçim damage attı lan. Oy Tristan'a. Helal. Oy. Oy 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 oy. İki güne sub mod yapacak, yedi yüz kişi kalacak Rezal. Beyefendi güzel bir şey yazıyor mu sen hiç chat'e? Öyle bir şey oldu mu? Ulan biz abone moda ne şartlarda almadık be kardeşim. Sen rahat ol yani. Kişi kendinden bilirmiş bazı şeyleri. Bildin mi beyefendi? Onu bildin mi beyefendi? Kişi bazı şeyleri kendinden bilirmiş. Şşş, nereye? Şşş. You can't escape man. Tak. Tak submod. <laughs> Ya chatte bir olay çıktı da submodu alabilir miyiz acaba?
Has destroyed a turret.
Koç, dalak böbrek kitleden fazlaları gelmiş diyen var. Harbiden bugün bugün dalak böbrek kitleyi biraz genişlettik.